Altcoin rallisi gelecek mi? Total nedir? Dominans nedir? Others nedir? Bitcoin dominansı düşerse altcoin rallisi gelir mi? Bunun gibi daha birçok sorunun cevabını bu videoda bulmaya çalışacağız. Bitcoin, altcoin rallisinin ne zaman başlayıp ne zaman biteceğini anlamak için nelere ihtiyacımız var? Öncelikle bunları belirleyerek devam edelim eğitimimize. Tabii ki de öncelikle para giriş çıkışlarını, yani piyasaya giren likiditeyi belirlememiz gerekiyor. Kripto piyasasındaki ürünler neler? Bitcoin, Ethereum, altcoin ve stable coin'ler yer alıyor. Bunlar arasındaki para akışlarını gösteren grafiklere, verilere ihtiyacımız var. Çünkü hangi dönemde Bitcoin'in rally yaptığını ya da Ethereum'un ya da altcoin'lerin rally yaptığını belirlememiz için. Öncelikle total ve dominans grafikleriyle başlayacağız. Tabii ki bu videomuzda sadece totallerle tamamlayacağız. Bir sonrakinde de dominansla eğitimimize devam edeceğiz. Öncelikle total grafikleriyle devam edelim. Bu total nedir? Tüm kripto piyasasının toplam değerini gösteriyor bize dolar olarak. Yine baktığımız zaman ilk 125 coin'in piyasa değerine göre hesaplanıyor. Bizim için önemli bir veri kaynağı. İçerisinde Bitcoin, Ethereum, altcoin ve stable coin'ler, yani kripto para piyasasındaki tüm ürünlerin burada yer aldığını görüyoruz. Yine grafikler üzerinde bunu görmek istersek total yazdığımız zaman karşımıza çıkacaktır. Piyasaya giren likiditeyi sağ taraftaki bölümde dolar cinsinden görebilirsiniz. Total 2 nedir? Bitcoin ve stable coinsler hariç kripto paralarının toplam piyasa değerini yine 225 coin'in piyasa değerine göre hesaplanıyor. Burada en başta Ethereum yer alıyor buranın içerisinde ve diğer kalan ilk 125 coin yer alıyor. O yüzden bu grafiği de yine örneklerle açıklamaya çalışacağız. Total 1'den Total 2'nin farkı ne derseniz, Total 1'de tüm kripto para piyasasındaki ürünler varken Total 2'ye geldiğimiz zaman Total 2'de Bitcoin ve stable coin'leri çıkarıyoruz. Onun dışında kalan Ethereum ve altcoin'ler yer alıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi Total'den Total 2'ye geçtik. Yine Total 2'nin içerisinde de Ethereum ve altcoin'lerin verilerini görebiliyoruz. Yine grafiklerde Total 2 yazdığımız zaman bu şekilde karşımıza çıkacak. Altta da örnek olarak yazdım. Ethereum altcoin'lere giren likiditeyi sağ taraftaki gördüğünüz bölümde dolar olarak bizlere gösteriyor.
Total 3 nedir? Bitcoin, Ethereum ve stable coin'ler hariç altcoin'lerin toplam değerini gösteriyor bize. Yine piyasadaki bu saydıklarımızın dışında kalan ilk 125 coin'in piyasa değerine göre hesaplanıyor. Total 3'ün avantajı ne derseniz, özellikle altcoin'lere yatırım yapan yatırımcılar için buradaki piyasaya giren parayı buradan rahatlıkla görebilirler. Yine Total 3 verisi de Total grafiğinin 1.6 ve yine o da beslenmeyi altcoin'lerden yapıyor. Yani altcoin'lerdeki likidite bize Total 3'ü gösterirken Total 3'ün içerisindeki altcoin'ler de bize Total grafiğinin bilgilerini vermiş oluyor. Yine grafikler üzerine Total 3 yazdığımız zaman bu şekilde karşımıza çıkıyor. Yine altcoin'lere giren likiditeyi grafiğimizin sağ tarafında dolar olarak bizlere gösteriyor. Total grafiklerinden neler öğreneceğiz? Asal konumuz bu. Kripto para piyasasına toplam giren çıkan parayı dolar cinsinden burada görebiliriz. Yine ikinci bir konu Ethereum ve altcoin'lere giren çıkan parayı buradan görebiliriz ve bunlarla kendi aralarında kıyaslamalar yapabiliriz. Yine üçüncü konumuzda bizim için en önemli konu altcoin'lere giren çıkan parayı dolar cinsinden burada görebiliyoruz. Bu üçünü nasıl kullanacağız? Öncelikle totale baktığımız zaman totalde bir yükseliş varsa kripto para piyasasına bir para akışının, bir likiditenin girdiğini söyleyebiliriz. Sonrasında da giren bu likiditenin dağılımını öğrenmek için yine Total 2 ve Total 3'ten faydalanabiliriz. Buradaki grafiklerde örneğin Total 2'de bir yükseliş varsa para demek ki Ethereum ve altcoin'lere giriyor. Eğer ki yükseliş burada Total 3 grafiğinde ise o zaman para Ethereum'un dışında da kalan altcoin'lere girdiğini söyleyebiliriz. Ya da Total 2 ve Total 3'te herhangi bir yükseliş gerçekleşmiyorsa bu sefer para totalde yükselmeye devam ediyor. Yani asıl paranın kaynağı bu sefer Bitcoin'e gittiğini söyleyebiliriz. Şimdi 2018-2021 rallisindeyiz. Gördüğünüz gibi rallinin başlangıç ve bitiş tarihi var. En üstte total, altında total 2 ve en altta da total 3 grafiği var. Total grafiği piyasaya yine hakim. En çok para onun içerisinde. Total 2'ye de baktığımız zaman 2020 yılından sonra daha dik bir yükseliş sergiliyor. Total 3'e de baktığımız zaman yine o da aynı şekilde 2020 yılından sonra daha da yükselişini hızlandırdığını görüyoruz. Biraz sonra bunların verilerini de sütun grafik içerisinde de göreceğiz.
Şimdi geldik yine 2018-2021 arasında gerçekleşen rally'deki para girişlerini kıyaslamaya. Soldaki gri ile gördüğünüz rakamlar 2018 yılında, sağdaki renklilerde 2021 yılındaki rally'nin bitişini gösteriyor. En soldaki total verisine baktığımız zaman yaklaşık 100 milyar dolar civarında bir likiditeye sahipken rally'nin sonunda bu paranın 3 trilyon dolara çıktığını görüyoruz. Yine Total 2'ye bakacak olursak Total 2'deki paranın da burada 45 milyar dolardan 1.600 milyar dolara kadar yükseldiğini görüyoruz. En sağda da kırmızıyla gösterilen Total 3'e de baktığımızda yine buradaki paranın 20 milyar dolardan 900 milyar dolara kadar yükseldiğini görüyoruz. Şimdi de 2021-2022 ayı piyasasına bir göz atacağız. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde en üstte Total, Total 2, Total 3 var. Bu sefer de az önce yükselişte verdiğimiz örneğin burada da tam tersinin gerçekleştiğini, Total'deki düşüşlerin daha yavaş, Total 2'dekinin bir tık daha yavaş, Total 3'te de düşüşlerin daha sert hissedildiğini görüyoruz. Yani altcoin'lerdeki kayıpların daha sert yaşandığını bu grafikte görebiliyoruz. Yine az önceki grafiğimize 2022'deki ayı piyasasının verilerini de ekledik. Bu grafiğimize baktığımız zaman 2021 yılındaki rally'nin bitişinden sonra 2022 yılındaki ayı bitiş tarihi arasında neredeyse 3 trilyon dolardan 780 milyar dolara kadar düşmüş total grafiği. Yine Total 2'ye bakacak olursak rally döneminde 1.600 milyar dolara çıkmıştı. 2022 ayının dibinde de 430 milyar dolara kadar düştüğünü görüyoruz. Yine bu da neredeyse aldığı likiditenin dörtte birine kadar düştüğünü görüyoruz. Yine altcoin'lerin içerisinde olduğu Total 3 grafiğine de bakacak olursak o da yine 900 milyar dolardan 250 milyar dolara kadar düştüğünü görüyoruz. Yine buradaki oranda yaklaşık olarak dörtte bire kadar düştüğünü görüyoruz. Bunun için boğa piyasalarında doğru noktadan işlemden çıkmak gerekiyor ve de aynı şekilde ayı piyasasına da doğru noktada işleme girmek gerekiyor. Bu verilere bunun için bizim ihtiyacımız var. Eğer ki boğa piyasasında doğru yerden işlemden çıkamadıysanız gördüğünüz gibi şu anda paranızın %75-80'ini kaybettiğini bu verilerden görüyorsunuz. Şimdi de son dönemde gerçekleşen ralliye bakacağız. Yani 21.11.2022 yılında artık ayı piyasasının bir dip yapıp sonradan artık yükselişe geçtiği döneme bir göz atacağız. Yine gördüğünüz gibi en üstte Total, Total 2 ve Total 3 grafiğimiz açık. Gördüğünüz gibi Total 3'te güzel yükselişler sergilerken Total 2 ve Total 3'te aynı başarıyı göremiyoruz.
Total düzeltmesini daha az gerçekleştirirken Total 2 ve Total 3'teki düzeltmelerin daha derin olduğunu, yani bu ne demek? Paranın Bitcoin'de hala hareket ettiğini, Ethereum ve altcoin'lerde de kayıpların daha derin olduğunu burada gözlemleyebiliyoruz. Şimdi de aynı grafiğimize güncel verileri ekledim. Bir de o şekilde bir değerlendirmemizi yapalım. Gördüğünüz gibi totalde 780 milyara kadar düşmüş olan likidite bu sefer 2.250 milyar dolara kadar yükseliyor. Yani neredeyse 2021'in rally tepesine doğru yaklaştığını söyleyebiliriz. Yine Total 2'ye bakacak olursak o 430 milyar dolardan 1.150 milyar dolara kadar yükseldiğini görüyoruz. Yaklaşık 3 katı bir yükselişi sergilemiş. İçerisinde Ethereum ve diğer altcoin'lerin olduğu grubumuz. Total 3'e geldik. Yani sadece içerisinde altcoin'lerin olduğu gruba baktığımız zaman da 250 milyar dolardan 700 milyar dolara kadar, bu da yaklaşık olarak 3 katı kadar bir yükseliş sergilediğini görüyoruz. Burada tabii altcoin'lerde gereken yükselişi göremediğimizi söyledik. Burada şöyle bir değerlendirme yapabiliriz. Piyasaya giren coin'lerin çoğalmasıyla birlikte pastadaki payın daha çok bölündüğünü söyleyebiliriz. Çünkü daha birçok coin'in yükselişini göremedik bile. Sizin de bu konuda yapacağınız yorumlar bizler için önemli. Yorumlar bölümüne bu konudaki düşüncelerinizi sizler de yazabilirsiniz. Yine totallerle ilgili bir örnek paylaşmak istiyorum. 2017 rally bitişinde total grafiklerine sahip olduğunuz zaman neler görebiliriz? Ona bir göz atalım. Şu şekilde baktığımız zaman 17-12-2017 tarihinde Bitcoin grafiğinde rally'nin son tepesi gerçekleşiyor. Sonrasında bir düşüş hareketi, mevcuttaki tepeyi geçemeyen başarısız bir tepenin gerçekleştiği, yani 06.01.2018'de yaklaşık olarak baktığımız zaman 18-19 günlük bir süre var. O süre zarfında Bitcoin düşüş yapıyor. Düşüşten sonra yükselemiyor. Tekrardan başarılı bir tepe gerçekleştiremiyor. Peki bu dönemde totallerde neler olmuş? Bir de o verilere bir göz atalım. En alttaki mavi çizgimiz Bitcoin'i gösteriyor çizgi grafikte. Gördüğünüz gibi üzerinde kırmızı BTC ile yazdım. Yükselenden alçalana doğru bir tepe yaparken bir üstte beyazda gözüken total, yani kripto para piyasasındaki toplam likiditeyi görüyoruz. Orada yükselişin hala arttığını görüyoruz. Oysa Bitcoin'de düşüş gerçekleşirken öncelikle totalde, yani genel kasada bir yükselişi görüyoruz. Ondan sonra neye bakıyoruz? Total 2'ye. Total 2'ye geldiğimiz zaman da onda da yine güzel bir yükselişin gerçekleştiğini, yani Bitcoin buradaki giren paradan kendine düşen payı alamadığını görüyoruz. Para nereye gitmiş? Para öncelikle Total 2'ye ve daha sonra yeşille gözüken Total 3'e baktığımız zaman da yani altcoin'lere paranın burada aktığını söyleyebiliriz. Bitcoin düşerken işte gördüğünüz gibi Total 3 grafiğinde de yükselişi görüyoruz. Bu şekilde total grafiklerini açarak sizler de piyasadaki durumu, yani paranın hangi coinlerde olduğunu görebilirsiniz. Yine diğer bir örneğimiz 2022 rally başlangıcı. Şimdi karşımızda Bitcoin grafiği açık. 2022'de yaptığı son dibi açtık. Gördüğünüz gibi BTC yükselişine devam ediyor. Burada beyaz bir çizgi çizdim. Şimdi o beyaz çizgiyi diğer total grafiklerinin de neler yaptığını görmek için. Şimdi total grafiğine baktığımız zaman total grafiği de Bitcoin grafiğine benzer bir şekilde yükselişine devam ediyor. Sadece Bitcoin'den biraz daha derin bir düzeltme yaptığını görüyoruz. Total 2'ye geldik. Total 2'deki düzeltmenin neredeyse sıfıra kadar geldiğini görüyoruz. Yani totalden daha çok bir kayıp gerçekleşmiş. Bu ne demek? Aslında para Bitcoin'e girerken altcoin ve Ethereum grubunda paranın daha sert çıkış yaptığını görüyoruz. Şimdi Total 3'e geldik. Yani altcoin'lerin içerisindeki gruba. Ona da baktığımız zaman son dibi bile kırdığını görüyoruz. Bu ne demek? Totalde gördüğümüz veride aslında kripto para piyasasına bir para girişi olduğunu gördük. Total 2'de Ethereum ve altcoin grubuna yeterli paranın girmediğini, Total 3'te ise bu paranın çıktığını gördük. Yani Total 3'ten çıkan paranın Bitcoin'e girdiğini söyleyebiliriz. Yani totaldeki paranın yine birçoğunu Bitcoin'e geçtiğini görüyoruz. Bundan burada 3 grafikte de paranın nereden nereye geçtiğini, nasıl hareket ettiğini bu grafiklerle görebiliriz. Ve buna göre de doğru yatırımı doğru piyasa grubuna yapmamız gerekiyor. Yani bu dönemlerde demek ki Bitcoin'le hareket edeceğiz. Daha sonraki rally'nin son noktalarına doğru Ethereum ve daha sonrasında da altcoin'lerle hareket edeceğimizi gösteriyor bu grafikler bize. Tekrar bundan sonraki konumuz dominanslar olacak. Dominanslar ve totaller nasıl kullanılır? Altcoin rallisinde hangi aşamadayız? Bu ve bunun gibi soruların cevaplarını aramaya devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.